Soru şöyle hocam. Ee, vicdanlarımızı sızlatan sokak hayvanlarına yapılan eziyet ve katliamlar için e, dinimiz ne buyurmuştur? Hayvanlara nasıl davranmalı, ne yapmalı diye sormuş.
Efendim bundan hepimiz üzülüyoruz. E, hayvan hakkı var İslam'da. Yarın ahirette bundan azabı var. E, Buhari hadisine uzzibeti muratun fi hirratin rabatatha habesete hatta matet cu'a diyor. Bir kadın bir kediyi bir yere bağladı, yemek de vermedi. Sonra açlıktan o kedi orada öldü. O yüzden diyor cehennemde azap edildi. Allah kedinin tırnaklarını uzattı ve cehennemde o kadın yanıyor. Yanarken yanık vücudunu tırmalıyor. O yanmışı tırmalamak ne kadar acı verecek o kedi. Bu Buhari'dir. Dolayısıyla hayvana eziyetin böyle şeyi var. Köpekler meselesi. Hazreti Ali Efendimiz e, hatta kendisini e, şehit eden İbn-i Mülcem hakkında daha bir ölmeden birkaç gün kaldı yaşarken öyle buyurdu. La tümessilu velev bil kelbil akur. Kuduz köpek de olsa işkence yapmayın. Bir yerine bir şey yapmayın. Yani kana kandır. Ben ölürsem kısas için onu öldürün. Ama ben büyük adamım da o bir kişi onun çevresini de öldürmeyin. Bir kişiye bir kişi. Ben Resulullah'tan işittim sallallahu aleyhi ve sellem, kuduz köpeği bile, ah kuduz köpek öldürülür. Küllü muzurri yuktel. Zararlı mahluk öldürülür. Hadis-i şerifte de geçer. Haremde de olsanız, namazda da olsanız öldürün. Akrep. E geliyor seni öldürecek. Bu durumlar ayrı. E bunun dışında yani zararsız hayvan, kediydi, köpekti, şuydu, buydu bir şey yok.
Şöyle bir uygulama var bir de son yıllarda evcil hayvan modası e, yayıldı ya. E, kısırlaştırma. Mesela bir evcil kediyi kısırlaştırarak evde.
Müsaade ede, edilmiyor. Hayvanın e, hakkıdır. Hayvanın, e, o da bir azap ona. Eziyet ona. Ona müsaade yok. Fıkhen müsaade yok. Dolayısıyla e, yine köpeğe su veren bir fahişe kadın İsrailoğullarında, bu da Buhari hadisidir. Baktı ki köpek dilini çıkartmış, ayağıyla toprağa eşiyor, toprağın dibindeki neme, e, serinliğe dilini yatırıyor. Kuyunun başında ama su çekemiyor. Kadın da başörtüsünü çıkarıyor, ayakkabısına bağlıyor. İşte o artık bir şeyler bulup bağlayıp suyu çekiyor, köpeğe içiriyor. Feşekerallahu aleyhi fegaferallahu aleyhi. Fahişe kadın olduğu halde Allah o kadına teşekkür etti, onu affetti köpeği içirdiğinden. Dediler ya Resulallah, hayvanlara su vermek bu sevap var mı? Ne'am inne fi kulli kebidin ratbetin ecrun. Her yaş ciğere, her yaş ciğere, canlıya su vermekte ecir var. Dolayısıyla eziyetleri haram, e, işkenceleri haram, cehennemde azap, iyilik bakmak etmek sevap. Ancak tabii köpeği de evde beslemek o caiz değil. Kedi evde beslenir. Sünnette var.
Evet.
Köpek evde beslenmez. Ama kapı dışında e, tarlada, arsada koruma, bekleme vesaire, bekçi vesaire vasıflarla beslenir. Ama e, dışarıda da olsa et alınıp bilmem ne alınıp sokak köpeklerine de ikram yapılır. Onlar da hep sevap.